Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, eczanelerin ilaç takip sisteminde düzenleme çalışmaları yapılacağını, eczane ve ecza depolarında bulunması gereken ilaç listesinin güncelleneceğini bildirdi.
İnsanların ülkeden ülkeye her an hareket halinde olduğu bir dünyada
Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Koca, dün Türkiye Eczacılar Birliği Başkan ve üyeleriyle toplantı yaptıklarını belirterek toplantıda alınan kararları açıkladı. Koca'nın paylaşımında pandemi nedeniyle eczanelerimizin ilaç takip sistemi kayıtlarında meydana gelmiş uyumsuzluklara ilişkin düzenleme çalışmaları yapılacak. Güncel ilaç stok yönetiminin daha etkin bir şekilde yapılması sağlanarak ilaç tedarikindeki sorunlar minimuma indirgenecek. Eczane ve ecza depolarında bulunması gereken ilaç listesi güncellenecek ifadeleri yer aldı.